Hayattaki en güçlü bağlardan biri gerçek, güvenilir bir arkadaşlık bağı. Peki birinden hoşlanıyorsunuz, onunla arkadaş olmak istiyorsunuz ancak ondan aynı ilgiyi göremiyorsunuz diyelim. Ona beyin implantı taktırıp sizinle arkadaş olmasını sağlamak ister miydiniz? Bilim insanları bunu yapmayı fareler arasında başardı. Northwestern Üniversitesi'nden araştırmacılar ışık üreten beyin implantları kullandı ve fareler arasındaki sosyal bağı artırdı. Çalışma Nature Neuroscience dergisinde yayınlandı. Belirli bir dalga boyundaki ışığa maruz kaldığında nöronların uyarıldığı ve bunun davranışı etkilediği ortaya çıktı. Farelerin davranışları kablosuz ağ teknolojisiyle takip edildi. Doktor Yevgenia Kozorovitski, önceki teknolojilerle karmaşık ortamlarda sosyal olarak etkileşime giren çok sayıda hayvanı bağlı oldukları için gözlemleyemedik. Kablolar kopacak veya hayvanlar birbirine dolanacaktı. Gerçekçi ortamlarda hayvan davranışları hakkında daha karmaşık sorular sormak için bu yenilikçi kablosuz teknolojiye ihtiyacımız vardı. Zincirlerden kurtulabilmek muazzam dedi. İlerleyen çalışmalarda bu uygulama insanlar üzerinde denenecek. İnsan beyni kemirgenlerinkine göre daha karmaşık ancak implant teknolojilerinin sosyal ağları iletişimi etkileyebileceği tahmin ediliyor. Hıçkırığı bir yudumda gideren pipet tasarlandı. Nefes almada önemli bir rolü olan diyafram kaslarının istemsiz kasılması sonucunda hıçkırık oluşabiliyor. Hıçkırık tutması kırk sekiz saatten uzun sürmüyorsa tehlikeli değil ancak hayat kalitesini düşürüyor. Bu sorundan yola çıkan bilim insanları bir yudumda hıçkırığı yok eden pipet tasarladı. Cihazın tasarımı ise oldukça basit. Bir ucunda ağızlık, diğerinde basınç valfli ayarlanabilir kapak bulunuyor ve L şeklinde görünüyor. Hıçkırık tutan kişi bu pipetle su içtiğinde şikayeti kayboluyor. Çünkü tasarım sayesinde pipetten su çekmek için gereken kuvvetli emme gücü, diyafram kasılmasını tetiklemek için frenik siniri harekete geçiriyor. Bu sırada vagus siniri de devreye giriyor, yani iki sinir aynı anda meşgul ediliyor. Bu sayede hıçkırığın devam etme olasılığı ortadan kaldırılıyor. JAMA Network'ta yayınlanan sonuçlarda bu basit ancak etkili tasarımın katılımcıların yüzde doksan ikisinde işe yaradığı paylaşıldı. Yani bir nevi bazen iyi düşünülmüş basit ancak etkili tasarımların hayat kalitemizi yükselttiği ortaya çıktı. Yeni çalışma stresin neden saç dökülmesine yol açtığını gözler önüne serdi. Stresin uzun zamandır saç döktüğü ve beyazlaştırdığı biliniyordu. Bu kez de bilimsel olarak nedenleri ortaya konuldu. Yeni çalışma saç sağlığı ve stres arasındaki bu önemli ilişkiye dair bazı önemli soruları yanıtlar nitelikte. Harvard'da araştırmacılar saç uzamasını baskılayan ve saç dökülmesini tetikleyen bir stres hormonu keşfetti. Ayrıca stres sinyalini iletmekten sorumlu hücre tipi ve molekülü de keşfedildi.
Çalışmada fareler gözlemlendi. Strese giren farelerin kök hücrelerinin saç büyümesini baskıladığı anlaşıldı. Sonrasında buna neden olan stres hormonunun kortikosteron hormonu olduğunu belirlediler. Fazladan kortikosteron hormonu vermenin fareleri strese soktuğunu gözlemlediler. Araştırmacılar insanlarda farelerdekine eşdeğer kortizol stres hormonu olduğunun altını çizdiler. Ancak farelerdeki kortikosteronla aynı şekilde tepki verip vermediğini belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulduğunu vurguladılar. Bu bulguların insan biyolojisi üzerinde de anlaşılması halinde stres hormonunun neden olduğu saç dökülmesinin önüne geçilebileceğini ifade ettiler. Deniz biyologları sekiz kollu yeni bir canlı türü keşfetti. Fransız Doğa Tarihi Müzesi'nden araştırmacılar Güney Pasifik'in derin sularında yeni bir kırılgan deniz yıldızı türü keşfetti. Ophiura explodi adı verilen canlı, her biri keskin dikenlerle kaplı on santimetrelik sekiz uzantıya sahip. Bilim insanları canlının dişlerinin bir jilet kadar keskin olduğunu vurguladı. Proceedings of the Royal Society B dergisinde yayınlanan rapora göre bu canlı yüzeyin tam dört yüz seksen yedi metre altında keşfedildi. Bu derinliklerde yaşadığı düşünülen diğer canlıların bulunabilmesi için çalışmalar, araştırmalar devam ediyor. Bugünkü videomu da denizaltı dünyasından bu haberle noktalıyorum. Bir sonraki videomda farklı bilim, teknoloji ve yaşam haberleriyle tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Beni Instagram ve YouTube adreslerimden takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Silgi kullanmadan resim çizme sanatına hayat diyoruz. Koronavirüsü etkisiz hale getirebilmek için aşıya odaklandığımız bu günlerde havadan elektrik ürettiler. Massachusetts Amherst Üniversitesi'nden bilim insanları tıpkı Ağustos böceğinin karşısındaki karıncalar gibi çalışkan olmanız ve emeklerinizin karşılığını almanız dileğiyle. Bugünkü videomun da sonuna geldim.